Bir yüzünün alanı elli santimetre kare olan kare biçimindeki kartondan şekildeki gibi bir kenarı kök iki santimetre olan bir dikdörtgen kesikli çizgiler boyunca kesilip atılıyor. Buraya atıyoruz. Buna göre geriye kalan parçanın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Geriye kalan parça burası arkadaşlar. Buranın bize alanı soruluyor. Alanını bulmak istiyorsak iki kenar uzunluğunu çarpmamız lazım. Öncelikle karenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Karenin alanı elli santimetre kare ise bir kenar uzunluğunu bulmak için bu değerin karekökü alınır. Yani kök ellidir kenar uzunluğumuz. elli de yirmi beş çarpı iki olduğundan yirmi beşi dışarı alırsak beş olarak beş kök iki şeklinde yazılır. Yani karenin bir kenar uzunluğu şurası beş kök ikidir. Diğer kenar uzunluğunu da bulalım ve çarpalım. Şimdi burada karenin bir kenar uzunluğundan yani beş kök ikiden kesilen kök iki santimlik parçayı çıkarmamız lazım. beş kök ikiden bir kök iki çıkarsa buraya dört kök iki santimetre kalacaktır. Şimdi alanını bulmak için arkadaşlar beş kök iki ile dört kök ikiyi çarpalım. beş kök iki çarpı dört kök iki. beş ile dördün çarpımı yirmi. Kök iki ile de kök ikinin çarpımı kök dörtten yine iki olur. yirmi çarpı iki de ne yapar? kırk santimetre kare yapar. Dolayısıyla alanımız kırk santimetre kare. Bir de şu şekilde bulabiliriz. Şimdi bu bölgenin alanını bulmak istiyorsak tüm karenin alanından yani elliden kestiğimiz parçanın alanını çıkarabiliriz. Dolayısıyla burada önce kesilen parçanın alanını bulabiliriz. Şimdi bir kenarımız zaten kök iki. Diğer kenarımız da karenin bir kenarıydı. Yani kök elliden beş kök iki idi. Burada beş kök iki ile kök ikiyi çarptığımızda beş kök iki çarpı kök iki. beşi aynen yazarız. Kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. beş çarpı ikiden burası on santimetre kare olur. Yani kesilen parçanın alanı on santimetre kareymiş. Tüm alan elli idi. O zaman kalan parça kırk santimetre kare olarak bulunabilir.